Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Bugün sizlerle Amazon'dan yapmış olduğum toplu kitap alışverişini paylaşmak istiyorum. Yaklaşık bir otuz beş otuz altı tane kitap var yanlış hatırlamıyorsam. Biraz uzun bir video olacak ama, e, tek seferde paylaşmak istedim sizinle. Umarım keyifli, izlemesi güzel bir video olur. E, uzun bir video olacak dediğim gibi. Dilerseniz hemen başlayalım. Almış olduğum kitapları, e, gruplandırdım. Klasikler, e, psikolojik, kişisel gelişim kitapları, e, Türk edebiyatından kitaplar ve yabancı edebiyattan kitaplar olarak böyle bir kendimce gruplandırdım sizin için. E, hemen, e, klasiklerden başlamak istiyorum. E, Tolstoy'un Anna Karenina'sı ilk göstermek istediğim kitap. Klasiklerden almak istedim. Aslında böyle kalın kitaplardan bu sene, e, okumak istedim. Merak ettiğim çok fazla klasik var. Ama tabii hacim olarak oldukça büyük kitaplar olduğu için sınırlı sayıda alabildim haliyle. E, dolayısıyla ilk göstermek istediğim kitap bu. Kitapların üstünden tek tek hani konularından vesaire geçmek istemiyorum. Çünkü çok uzun bir video olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla zaten yani bunları çoğu kişinin bildiğini tahmin ediyorum. İkinci aldığım klasik ise Monte Cristo Kontu şu şekilde. Ee, bu da böyle ikili, şu tarafını göstersem daha mantıklı. Bu, e, klasik kitabı aldım. Ee, bir diğer aldığım klasik ise gene Sefiller serisi bir ve iki. Bu şekilde şu an hala, e, ambalajında çıkarmadım. Ee, bunları oldukça merak ediyorum. Ben klasik okumayı seviyorum. Bazı klasikler tabii hani, e, okuması çok kolay olmayabiliyor ya da zaman alabiliyor ama bence okuduktan sonra neden klasik olduğunu hissediyorsunuz çoğu kitapta. Dolayısıyla, e, güzel bir okuma deneyimi kazandırıyor. E, bunları ne zaman okurum, ne zaman başlarım açıkçası bilmiyorum. Şu anda hani biraz böyle yaz dönemine doğru girerken bu kadar kalın kitaplara şu an başlayacağımı düşünmüyorum ama dediğim gibi kitaplığımda olmasını istediğim, e, kitaplardandı. E, bu arada şu kalın kitaplar bile, alakasız videoda şunu söylemek istiyorum. Ve şu kalın kitaplardan, e, Kayıp Zamanın İzinde serisinden korktuğum kadar korkmuyorum. Öyle bir, e, detay bilgi vereceğim. O seriyi okuyanlar, e, ya da bilgi sahibi olanlar ne demek istediğimi, e, anlayacaklardır. E, <laughs> gerçekten şu kitapları o seriden çok daha kısa sürede bitireceğime inanıyorum açıkçası. Ve devam edelim. Bir sonraki böyle grupladığım kitap ise okumayan bir tek, e, benim kaldığıma inandığım, e, Annie Ernaux'dan, e, bazı kitaplar. E, kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kitabını almışım. Şöyle göstereyim. Boş Dolaplar, Bir Kadın, Olay, Yalın Tutku, Babamın Yeri, e, ve Seneler isimli kitapları. Bunlar biliyorsunuz zaten Nobel Edebiyat Ödüllü iki bin yirmi iki, aynen iki bin yirmi iki, e, Nobel Edebiyat Ödülü alan bir, e, yazarımız. Yazarımız değil, bir yazar. E, kitaplarını çok merak ediyorum. Çoğu kişi tarafından çok beğeniliyor. Bu kitapları bilmiyorum, beğenmeyen ya da etkilenmeyen duymadım. Çünkü yazar kendi hayatından yola çıkarak bildiğim kadarıyla, daha önce hiç kitabını okumadım. Biraz otobiyografik diyebilirim belki. E, kendi hayatından kesitleri aslında anlatıyor. Çok samimi bir, e, yani samimi bir anlatım ama bir yandan da böyle biraz mesafe de var galiba. Bilmiyorum. Tam anlatamadım çünkü ben de bilmiyorum. E, okumadım. E, bu seriyi, e, seri diyemem sanırım ama galiba belli bir sırada okunması gerekiyor diye biliyorum. E, onun sırasını bir internetten araştırmam gerekiyor. E, hangi kitaptan başlamak gerekiyor. Eğer siz biliyorsanız ya da okuduysanız, ki dediğim gibi <laughs> bir tek bence ben okumadım bu kitapları ama, e, yorumlarda paylaşabilirsiniz hangi sırayla okumam gerektiğini. Çok çok mutlu olurum. Psikoloji ve kişisel gelişim grubuna geçebiliriz öncelikle. Ee, oradan başlayalım. Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah isimli bu, e, kitabını aldım. Bu da aslında klasikler arasında yer alıyor. Bu kitabın arkasında psikolojik romanın mucidi ünvanı, e, kazandırdığını yazıyor. E, ya bu kitap bu yazara bu ünvanı kazandırmış. E, ben bu kitapları seçerken bu arada şunu da söylemeliyim. E, İzlediğim YouTuber'lardan, Instagram'da takip ettiğim kitap, e, sayfalarından gördüm, böyle işte notlar aldım ya da ekran görüntülerini aldığım, e, kitaplardan aslında bunları seçtim. Ama tabii şu anda hani bu list-, bu listeyi uzun bir zamandır yapıyordum. Hangi kitabı nereden esinlenerek, e, aldığımı hatırlayamıyorum ama, e, bu kitabı yanlış hatırlamıyorsam Instagram'da bir, e, kitap bloğunda görmüştüm ve, e, çok hani böyle övgüyle güzel bir şekilde söz edilmişti. E, çok karşıma çıkan, çok bildiğim bir kitap değil, çok aşina olduğum bir kitap değil en azından benim için, dediğim gibi böyle. Siz okuduysanız, e, neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. E, bu ikisini mesela hatırlıyorum. Şu, yok iki kitabı değil pardon. Bu kitabı mesela hatırlıyorum. Mutlu Yurttaş İmalatı'nın Instagram'da Eylül Görmüş'te, e, postunda görmüştüm. O, o oldukça beğenmiştim. Ben bu tarz konuları seviyorum. İşte mutluluk en-, endüstrisi hayatımızı nasıl kontrol ediyor şeklinde böyle bir alt başlık da atılmış. Bu kitabı böyle kısa süre içerisinde okuyacağımı düşünüyorum. Çünkü bu mutluluk baskısı aslında üzerimizde, e, çoğu zaman fark etmediğimiz ama günlük hayatta, özellikle bence sosyal medyada, e, maruz kaldığımız, yani mutlu olmamız gerektiğine yönelik böyle bir, e, algı var. Mutsuz olmak, e, bir an önce gönderilmesi gereken bir duygu gibi bahsediliyor sanki. Yani O barınmaması gereken bir duygu, sadece mutlu olmamız gerekiyor gibi. Ve günlük hayatta mutsuz olduğumuz zaman hani bu duygudan bir an önce çık- çıkmalıyız gibi kendimizi belki baskılıyoruz bazı noktalarda, farkında da olmuyoruz. Ama bu böyle bir şey yaratıyor insan üstünde, bir baskı yaratıyor gerçekten. Ve bu tarz kitaplar okumakta hani aslında o üzerimizdeki bu algıyı, belki kendi yarattığımız algıyı daha farklı görmemize yarıyor diye düşünüyorum. Bir yıllar önce hatırlayamıyorum, mümkün değil hatırlamam şu anda ama bir psikolog ya da psikiyatrın şöyle bir şeyini, benzetmesini okumuştum ve yıllardır aklımda kaldı. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Belki size de en az benim kadar iyi gelebilir. E, diyordu ki, tam böyle olmasa da e, mutsuzluk hislerini eve gelen yatılı bir misafire benzetebilirsiniz. E, keyifsiz, ağırlaması zor, e, hani sizin düzeninizi bozan, size kendinizi çok iyi hissettirmeyecek. Ama bil, bil, yani bilmeniz gerekir ki yatılı misafirler de bir süre sonra giderler. Hani bir süre sizde kalır ve giderlerler, giderler. E, ve hani sizin evde, evinizde kaldığı süre boyunca hani onları en iyi şekilde ağırlamaya çalışmak gibi aslında. Yani mutsuz olduğunuzda, üzgün olduğunuzda e, o duygunun geçici bir duygu olduğu, tıpkı aslında mutluluk duygusu gibi e, geçici bir duygu olduğunun bilinciyle e, olaya yaklaşırsanız atlatmak, o süreci geçirmek çok daha kolay olur şeklinde bir e, örnek benzetme vermişti ve gerçekten bana, bilmiyorum yani yıllar içinde e, çok hani benim çok kafama yatan, çok benimsediğim böyle bir örnek olmuştu. Böyle yeri gelmişken bunu da paylaşmak istedim. Bir diğer kitap ise Normal Efsanesi. Şu şekilde. Bu da aslında gene az önce bahsettiğim konularla benzer e, paternler taşıyor. Bu da alt başlık olarak toksik bir kültürde travma, hastalık ve iyileşme e, şeklinde. İşte hani normal olmak nedir, anormal olmak nedir gibi hani baktığımız zaman aslında bildiğimiz kalıpların dışına çıkarak aslında e, olayları belki nasıl e, normalleştirdiğim, yani normal kategorisine, kategorisine soktuğumuz şeylerin ya da anormal kategorisine soktuğumuz şeylerin bence sınırlarını belirlemede bu tarz dediğim gibi kitaplar bana e, faydalı oluyor. Bu da bir diğer kitaptı. Ve bu kategoriden e, göstereceğim son kitap ise Aforizmalar isimli bu kitap. E, Arthur Schopenhauer diye sanırım, yanlış okumuyorsam telaffuzum doğrudur umarım. Bu da gene klasiklerden yaşam bilgeliği üzerine aforizmalar yer alıyor kitabın içerisinde.
Ee, gene çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Beğendiğim tarzda kitaplar. Video belki de düşündüğüm kadar uzun olmayacak. Sanki biraz iyi gidiyorum, hızlı gidiyorum gibi ge-, geldi. Şimdi bir sonraki grubum ise, e, Türk yazarlardan oluşturduğum, e, kitaplar. E, ilk göstereceğim kitap bir öykü, e, kitabı. Ö-, Ömür İklim Demir'in Muhtelif Ev-, Evhamlar kitabı. Bu da yine böyle çok sık karşıma çıkan bir kitaptı. Oldukça ince zaten. Em, yüz, yüz beş sayfalık bir kitap. Bunu hemen okumaya başladım. Ben çok öykü kitabı okuyan birisi değilim. Elim çok öykü kitabına gitmiyor. Biraz daha böyle hani uzun uzun kurgu ve roman okumayı daha çok seviyorum. E, ama bu kitaptan herkes böyle o kadar sevgiyle ve övgüyle bahsetti ki ben de, e, bir şans vermek istedim açıkçası. E, ilk üç öyküsünü okudum şu anda ve ilk iki öyküyü çoktan çok sevdim bile gerçekten. Zaten birbiriyle, e, bağlantılı öykülerdi. Çok keyifliydi. Ama dediğim gibi yani normalde hani çok böyle öykü, e, tarzında okuyan bir insan değilim. E, bu arada kitaptan, e, yazardan okuduğumda ilk kitap, onu da söylemem gerekir. Şimdi, e, şu iki kitaptan bahsedeyim. E, Abdülrazak Gurnah, e, Kumdan Yürek ve, e, Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'dan. Bu iki kitabı da Begüm Çakır'dan, e, dinlemiştim. İkisini de çok beğendiğini anlatıyordu videolarında. Hatta birkaç videoda özellikle bu Huzur kitabından, yani birkaç kategoride sanırım böyle değerlendiriyordu. E, o yüzden, e, bu kitapları da bir alıp okumak istedim. E, bunları da bilmiyorum ne zaman, e, okuyacağımı. E, bir sonraki kitap ise İhsan Oktay Anar'dan Puslu Kıtalar Atlası. Bu da yine YouTube'da, e, izlediğim bir başka, e, isim olan sevgili Hande Uğur'da gördüğüm bir kitaptı. O çok, e, beğendiğini ifade etmişti. Ama okuması ne kadar kolay bilmiyorum. Biraz böyle yorumlara baktım. Biraz böyle ikiye bölünmüş gibi sanki oku-, okuyanlar, hani çok beğenenler de var, biraz böyle yorulanlar da var gibi. Ee, ama yani her kitabın tarzı farklı. Ee, daha önce de söylemiştim yani her kitabın çok kolay okunmasını da beklemiyoruz zaten. Bazı kitaplar kolay, bazıları zor. Ee, bunu da merak ediyorum. Bunu kısa bir süre içerisinde okumak istiyorum açıkçası. Ee, ve bir sonraki kitap, bu birazcık hasarlı gelmiş ama Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek isimli bu romanı. Halide Edip Adıvar'ın zaten kalemini ben çok beğeniyorum. Kitaplarını okumayı çok seviyorum. Ateşten Gömlek de uzun zamandır merak ettiğim bir kitabıydı. Bunu aldım.
Ve, e, Orhan Pamuk, Cevdet Bey ve Oğulları. Orhan Pamuk'tan ben sadece e, Masumiyet Müzesi'ni okudum. Bir an için böyle ismini şey yapamadım. Masumiyet Müzesi'ni okudum ve çok etkilendiğim, çok beğendiğim bir roman oldu gerçekten. Okuduktan hemen sonra da müzeye gidebilme şansım oldu. Hatta bir süre geçtikten sonra tekrar gittim müzeye. Yani benim için bugüne kadar okuduğum kitaplar arasında yani kitabı okuyup ve bir kitabın müzesine gidebilmek bambaşka bir deneyim. Eğer hani okumadıysanız ya da okuyup henüz müzesine gitmediyseniz, İstanbul'daysanız ve gidebilme şansınız varsa gerçekten çok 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 öneririm. Benim yani böyle e, okurken hani çok çok hikayenin, olayın çok içinde hissettiğim, çok etkilendiğim bir şey oldu, roman oldu. Bir de dediğim gibi oradaki o eşyaları, konuşulanları görebiliyor olmak ayrıca çok keyifli. E, müze böyle gruplara ayrıldı, ayrılmış, kitaptaki bölümlere ayrılmış ve aynı zamanda şey kulaklık veriyorlar size ve dinliyorsunuz hani kitabın o bölümünü. Aşırı keyifliydi. Neyse, e, o romandan ve o deneyimden sonra Orhan Pamuk böyle benim için hani ayrı bir yer edindi kalbimde. E, o yüzden bu kitabını da almak istedim, Cevdet Bey ve Oğulları. Bunu da nedense çok beğeneceğimi düşünüyorum. O yüzden bunu da böyle çok kısa bir zamanda e, okuma listelerime almak istiyorum. Siz okudunuz mu Orhan Pamuk? Biliyorum Orhan Pamuk'u da böyle bir gene ikiye ayrılmış bir kesim var. Hani sevenler ve sevmeyenler, herkes de tabii ki olabileceği gibi. Merak ediyorum, siz herhangi bir kitabını, bunlardan bir tanesini okudunuz mu? Yorumlarınız neler? Az önce klasikleri anlatırken bu kitap araya karışmış görmedim zannediyorum. Emile Zola'nın Germinal isimli bu romanını da aldım gene klasikler arasında. Ee, bunu da çok kişinin beğendiğini biliyorum. Zaten tabii ki klasik. Ee, bunu da merak ediyorum. Bu arada burada kendime kitaptan bir kule yapıyorum. Umarım yıkılmaz. Ee, yine ardından Meyhane isimli bu romanını aldım Emile Zola'nın. Ee, bunda konusu böyle dikkatimi çekti. Ee, Paris'in kenar mahallelerini yoksulluk, yaşam kavgası, alkolizm ve sefalet üzerinden mercek altına alan naturalist bir başyapıt diyor arkasında. Bunu çok merak ediyorum. Ee, bunu bilmiyorum, bir, bir bilginiz var mı ama Germinal kitabından önce mi okumak lazım, sonra mı okumak lazım? Bu konuda herhangi bir fikriniz varsa ve benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Şöyle yavaşça koyayım. Gene çok fazla gördüğüm bir kitap, Yuhan'ın, yanlış okumuyorsam, Yaşamak isimli bu romanı. Bu da e, Zaten uzun bir süre sanırım böyle çok satanlar arasında falan kaldı. E, kırk birinci baskısını yapmış. Aile servetini yiyip tükettiği gençlik günlerinden sonraki, e, hayatın neler sunacağından habersiz olan birinin yaşam öyküsünü okuyoruz arkasından anladığım kadarıyla. E, dediğim gibi yani çok gördüğüm bir kitaptı. Bunu da merak ediyorum. Kısa sürede bunu da okumak istiyorum. E, daha fazla gecikmemek için. E, bir sonraki kitabım ise, e, Anton Çehov'dan Üç Kız Kardeş isimli bu, e, kitap. Bu bir oyun aslında ve, e, bilin bakalım kim, e, bunu alırken bir oyun olduğunun bilincinde olmadan <laughs> aldı. Ben, e, ve bu sebeple de aslında ilk kez bir oyun okumuş olacağım. Konusu aslında böyle hoşuma geç, hoşuma gitmişti. Moskova'da büyüyen üç kız kardeşin aslında, e, hikayesini anlatıyor. E, ama, e, yani r-, hani bunu mesela oyun şeklinde okumak, okumayı mı tercih ederdim? Roman şeklinde okumayı mı tercih ederdim? E, bilmiyorum. Okuduktan sonra karar vereceğim. E, bunu da merak ediyorum ama, hmm, bilmiyorum ne zaman okumaya, e, başlarım bu kitabı. Ee, yine çok çok fazla gördüğüm, e, Algernon'a, e, Çiçekler isimli bu kitap. Bunu, e, yani konusunu okudum, birçok kişiden de dinledim. E, çok etkileyici, hatta böyle kimilerini böyle hani ağlatacak derecede duygulandıran bir kitap olduğunu biliyorum. E, o, hani okuması kolay, hızlı akan ama konusu itibariyle böyle oldukça etkileyici bir, e, kitap. E, dolayısıyla bunu da böyle merak ediyorum. Bunu da kısa süre içerisinde okumak istiyorum. Şu an böyle hala şaşıranlar olabilir belki. Hani bu kitap çoktan okunup bitmedi mi, hala okumayanlar var mı diye düşünüyor musunuz? Em, öyle düşünüyorsanız da, e, bu kitaplara yani çıktığı anda a-, hızlıca erişemediğimi, e, de belirtmek isterim. İlk kez bu videoda bana denk gelenler, e, olduysa eğer. Bir sonraki kitabım ise, e, Okuyucu isimli bu, e, kitap. Bunu gene dediğim gibi yani ekran görüntüsü mü aldım, birinden mi duymuştum hiç hatırlayamıyorum. Hiç konusunu bile şu anda hatırlayamıyorum. E, oldu birazcık sipariş vereli. E, ama bunu da birilerinin böyle övgüsüyle almıştım. Bakalım. Em, ve, e, Saramago'dan iki tane kitap aldım. Körlük ve İsa'ya Göre İncil. E, yine bunlar böyle oldukça popüler romanlardan iki tanesi. Körlük zaten aşırı aşırı herkesin yine böyle okuduğu, bitirdiği, etkilendiği bir, e, kitap. Nobel Edebiyat Ödüllü. İsa'ya Göre İncil'i özellikle ben ama çok merak ediyorum. Bu kitaptan sonra galiba yine, e, Ülkeden terk etmek mi zorunda kalmıştı? Öyle bir şey sanki. Evet, Saramago'nun ülkesini terk etmesine yol açan bir kitap. Bunu, ııı, çok çok merak ediyorum. Bunu kısa bir süre içerisinde okumayı istiyorum. Ve son yedi kitabım. Eee, Fernando Pessoa'dan Huzursuzluğun kitabı. Ya bu kitabı alıp almamak arasında çok kararsız kaldım. Çünkü çok merak ettiğim bir kitap, bir yandan okumak istediğim bir kitap ama okuyanlar tarafından da böyle birazcık hani, e, zor bir okuma olduğunu söyledikleri, biraz böyle, e, bilmiyorum yani, e, hem zaman alan hem de böyle hani okuması ve sindirmesi kolay olmayan bir kitap olarak biliyorum. Bu tarz kitapların ben böyle bir doğru zamanı olduğuna inanıyorum. Hani eli, elimizin gittiği, okumak istediğimiz, kitaplığımda olmasını istediğim bir kitaptı. Ama dönem olarak şu anda, e, hani bu yakınlarda okur muyum emin değilim. E, siz okudunuz mu? <laughs> Düşüncelerinizi merak ediyorum eğer okuduysanız gerçekten de. E, ama dediğim gibi yani kitaplığımda olmasını istediğim ve bir gün okumak istediğim bir kitap. Ben bu kuleyi burada bırakıyorum. Şuraya böyle ufak bir kuleye başlatayım tekrar. Hiç yıkılsın istemiyorum çünkü. Ee, Virginia Woolf'tan Orlando isimli bu kitap bir sonraki kitabım. Ben Virginia Woolf'tan Kendine Ait Bir Oda isimli kitabı okumuştum yıllar önce. O da kitaplığımda hala duruyor. Aslında şu an hani bugünkü, e, aklımla ve bugünkü, e, yaşımla tekrar okumak istiyorum. Çok böyle hatırlayamıyorum. Ee, ama bu kitabın da bunu birisi önermişti diye hatırlıyorum bana. Bir, e, arkadaşım önermişti sanırım ama e, hatırlayamayacağım. O yüzden bunu da böyle aldım. Natalia Ginzburg'dan Aile Sözlüğü yine bir sonraki kitabım. E, ben bundan, bu yazardan, e, işte Böyle Oldu zannediyorum kitabın ismi. E, o, o kitabını okumuştum ve aşırı keyifli, aşırı, e, böyle okuması eğlenceli, güzel bir kitaptı. Çok kısa bir kitaptı ama çok güzel bir kitaptı. O yüzden böyle aklımda güzel kaldı. E, ve bu aile sözlüğünü almak istedim. Ben aile hikayeleri okumayı çok seviyorum. Yazarın kalemini de çok sevdiğim için bu kitabı çok seveceğimi düşünüyorum. Bu da böyle yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bunu çok sevdiğim Hande arkadaşım he-, e, önermişti. Bunu hatırlıyorum. E, Gabriel Garcia Marquez'in Aşk ve Öbür Cinler isimli bu kitabı. Bu yazarın, e, Yüzyıllık Yalnızlığı, e, yıllardır, e, kitaplığımda gerçekten de. Ama mesela bir türlü elim ona gitmiyor. Seneler önce böyle bir başlamıştım o kitaba ve O kadar çok böyle bir, bir anda kişi isimleri çıktı ki karşıma. Böyle demek ki hani o dönem çok doğru bir dönem değildi. Çok karıştım kitabın daha başında ve bırakmıştım. Ama mutlaka okumak istiyorum. Ee, ne zaman başlarım bilmiyorum. Belki ondan önce bu kitabı, e, hani yazarla ve yazarın diliyle tanışmak adına belki bundan başlamalıyım, bilmiyorum. O yüzden bunu da merak ediyorum. Bunu kısa zamanda okurum diye tahmin ediyorum. Ee, bunu, bu Middlemarch, George Eliot isimli bu yazarın. Bunu, ıı, da birisi yine, e, birisinin önerisiyle almıştım. Oldukça ağır bir kitapmış bu arada. E, Yapı Kredi Yayınlarından. Kaç sayfa bu kitap? E, bakayım. Neden bu kadar ağır bir kitap olduğunu şey yapamadım. dokuz yüz kırk beş sayfa bu kitapmış. E, bunu da merak ediyorum ama bilemiyorum ne zaman okurum. Ve son iki kitabım, e, bunu beraber gösterebilirim belki. Cennetin Doğusu ve Gazap Üzümleri isimli bu iki kitap. Bu da yine bence okuyan, yani en azından benim karşılaştığım, benim duyduğum, okuyan herkesin böyle beğendiği, etkilendiği, e, güzel romanlardan iki tanesi. E, bunu da bilmiyorum ne zaman okurum. Kitaplığıma ekledim. Ve böyle tabii aldığım hepsini şu anda, e, toplu bir şekilde gösteremeyeceğim ama benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Şu anda çok yakınlarda Türkiye'den tekrar böyle bir, e, gelme, kitap gelme durumu yok. O yüzden uzun bir süre belki kitap alışveriş videosu görmeyebilirsiniz. Zaten bu kitaplar da bana uzunca bir süre yeter diye düşünüyorum. E, aranızda okuduk, aralarında okuduklarınız var mı? E, fikriniz olanlar varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir de ben bugüne kadar videolarımda hep unutmuşum ama, e, söylemek istiyorum. Eğer videolarımı beğenirseniz, beğenip, e, ve takip etmek isterseniz de çok çok mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz. E, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.